Kardeşler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şimşek. Bugün emoji challenge'ın ikincisini çekiyoruz. Bildiğiniz gibi Yıldız bu kadar toplamıştı. Ve bu emoji challenge'da her her emoji bulmaya başına böyle canavarlar bulmuştu. Onları tanıtmıştı. Bu kartlarımız da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir sürü var. Bugün ben daha fazlasını bulmaya başlayacağım. Hadi başlayalım. Şöyle bakmak istiyorum şöyle. Şöyle. Aa, buldum. Evet, bu gözlüklü emoji galiba. Evet, bu gözlüklü emoji. Hemen buraya koyalım ve bir tane seçelim.
Şuraya koyalım.
Seçtik.
Ne seçtin?
Pasaklı çıktı arkadaşlar. Çok iğrenç bir yağ gerçekten ve iki tane de şey var. Tamam, şurada kalsın. Hemen ikincisine başlayalım. Biraz da şuralara bakalım. Evet, bulduk. Arkadaşlar bunu bilenler bilir. El Primo'ya benziyor sence biraz ha? Evet, El Primo'ya benziyor.
El Primo Brawl, Brawl Stars'taki bir karakter.
Şimdi seçelim. Seçtim arkadaşlar. Ahtapot ismi çıktı ve iki tane kalem içeriyor.
yirmi sekizinci canavar kart şuraya koyalım, evet.
Şuraya koyalım. Şimdi devam ediyoruz. Nereye bakalım? Ha, şuralara bakalım. Ah. Buraya koymuş. Bakar mısın? Çok masum masum bakıyor. Koyalım ve hemen bir tane seçelim içinden. Koskoza çıktı ve bir tane kalem içeriyor. Bu yerlerde daha çok vardır diye tahmin ediyorum. Evet, bir tane daha çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da ağlayan surat gibi bir şey. Hemen koyalım. Ve bir tane seçelim. Balık surat, balık surat mı? <laughs> Allah Allah. Bir kalem içeriyor. Neyse. Şimdi devam edelim. Biraz buralara bakalım. Yerlerde falan yok. Şunun adı evet. Burada çıktı. Bu da göz kırpmış bir tane emojimiz. Hemen yerimize koyup seçelim bir tane. Yok edici. Gerçekten de bizi yok edecek gibi duruyor arkadaşlar. Koyduk ve devam ediyoruz. Aha, bulduk bir tane daha.
Nerede buldun? Şurada.
Tam şurada. Gel abi duat.
Botoks yapmış arkadaşlar.
Bakın şunu görüyor musunuz ya? Neyse. Hemen koyduk ve kartımızı çekelim. İçinden fil surat çıktı. İki tane şey geçiyor.
Arkadaşlar.
İki tane. Orada daha çok vardır diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bakalım. Altlarına.
Arkadaşlar ilk önce şey açalım burayı.
Evet. Altlarına baktığımızdan bir tane böyle şey çıkmıştı. Gerçekten çok garip bir emoji ya.
Şuradan mı buldun?
Evet, onun altından çıktı. Şimdi koyduk yerine ve baktık Chevrolet otuz üç numaralı ve bir tane.
Bakalım bulanık oldu.
Bakalım burada daha çok şey olması lazım. Kaldırdım yok. Kaldırdım evet. Suskun bir emoji kardeşimiz. Yine koyduk. Kartımızı çektik. Ve tr traliçe mi? Bana beş gözlü el derdi. Neyse. Şuraya koyalım hemen ve devam edelim. Burada çok şey bulacağız arkadaşlar. Dediğim gibi burada çok şey bulacağız. Ha bu arada şurada da buldum bir tane hemen. Çıkartalım.
İçinde iki tane. O zaman iki tane kart seçiyorsun.
Burada bir tane sevin.
Bu salya, salya yapmış.
Bir tane de bu çok ağlıyor. Ağlıyor. Üzülmüş bir tane emojimiz. Yerine koyduk. Çektik tüylü grey. Ben bunu yeşil tüylü.
Grive.
Aynen öyle. İki tane kalem çiziyorum.
Bir tane daha çekmen lazım.
Heh. Çektim, kasırga çıktı. Ah yani kasırgaya benzemiyorsun ama neyse.
Hemen şuraya.
Buraya bakmaya devam edeceğim. <laughs> Hemen çıktım. Aynı emojiye benziyor.
Bu öncekinin ağzı şey çarpıydı. Bunun gözleri çarpı.
Suratsız çıktı. Gerçekten suratı yok arkadaşlar.
Hop, <laughs> yanlış yere.
Pardon. Burada daha çok vardır ya. Herhalde çok vardır arkadaşlar. Burada
Bu sağlıklı yiyecek yiyen. Bunun bir tane daha kar, e, sağlıksız yiyecek yiyeni var. Kırmızı.
hemen çekelim. Halit hayalet.
Halet hayalet. Arkadaşlar canavar kart. iki güç puanı.
Buradan devam edeceğim. Önce şunu kaldırıyorum. Evet, bir tane buradan çıktı. Altına bakıyorum. Evet, bir tane buradan çıktı. Bunu kaldırdım. Buradan çıktı. Bunu buna çıkmadı. Şöyle baktık, yok. Şöyle kaldırdım, yok. İçine bakalım mı? İçinde de yok. Bu sayede üç tane emojimizi bulmuş olduk. Birincisi kedi.
Arkadaşlar mor bir şeytan.
İkincisi
Kusmak üzere olan.
ve üçüncüsü de
Ninja. Evet, bunları yerine koyalım. üç tane hayalet e, canavar.
üç tane. Bir, iki, üç tane seçtim. Bir tanesi sarı kan.
Şöyle.
İkincisi değişen göbek. Ne alak?
Değişik göbek.
Ne alakaysa. Diğeri de yeşil zehir. Bak bu olmuş işte.
Evet. Şimdi emoji avına devam edelim.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Heh, bir tane burada buldum. Bir tane de burada buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tane yan yana varmış. Ha.
Bir tanesi palyaço.
Bakalım palyaçoya. Heh.
Diğeri de uyuyor.
Uyuyan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şimşek benden daha fazla topladığına yemin edebilirim. Şimdi canavar kartlarımıza da bakalım, iki tane bulduğu için.
Evet, en sevdiklerimden bir tanesi ucube bu çıktı. Gerçekten iyi oldu. Ve son olarak da Yıldız'ın en sevdiği çürük çilek çıktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki emoji videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.